Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Bulut'la beraber Minecraft seriye başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle merhaba Bulut.
Merhaba.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere Minecraft seri yapacağız. Survival serisi. Artık büyüdüğümüz için yan yana aynı internetten oynamamıza gerek yok. Şimdi ben bilgisayardan, o da mobilden oynuyor. Uzun zaman sonra Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yani Bulut oynuyor olabilir de ben oynamıyordum. Şimdi bir on altı beş oynuyoruz bu arada. Ne yapalım? İlk önce odun kasalım.
Aynen.
Çok güzel bir biyom verdi arkadaşlar bu arada. Ben Minecraft'ı çok özledim ya.
Aynen. Yeni eklenen mangrove biyomu da çok daha çok yani yeni eklemedi. Bayağı u- uzun zaman oldu.
Bu arada bu oyunda en sevmediğim şeylerden biri açlık ya. Bir ne lan? Onun bu odun değil.
Kanka o kök.
Ha, kök.
O odunu içinde oluyor.
E, odun. Ha, bu odun galiba. Aynen bu odun.
Ben şu hiç yeni kontrollere alışamadım. Bir sürü tuş var.
Ben vallahi aynı P C kontrollerinden oynuyorum. Şimdi bir crafting table yapalım. Bu güzel bir ev yapak ya. Şu dağın tepesine yapak, villa yapak.
Yes.
Kanka buraya crafting table koydum, gerek yok. Almana. Bir balta bir de kazma yapacağım. Kılıcı falan hiç tahtayla yapmaya gerek yok. Biraz da odun kasayım. Lan. Bu arada açlık zorlayacak bizi. Ben çok çabuk acıktım.
Tamam, bu kadar odun yeterli ya. Ben kazma madene geçiyorum. Aga yakında yiyecek falan olan bir yer yok mu ya? Lan Creeper. Pis Creeper. Hadi be. Lan. Bir tane daha Creeper varmış galiba. Öldürdüm. Barut verdi. Aga.
Bakın burada kömür.
Ne?
Burada kömür var.
Burada demir de var. Bir saniye şunları bir. Abo. Şu kömürü. Bulut hava kararıyor.
Aynen. Bir koyun bulmalıyız.
Creeper. Pis Creeper.
Bir sürü.
Patladı lan. Ben çok acıktım.
Yağmur yağıyor.
Yağmur başladı. Yağmuru nasıl clearliyorduk?
Dur ben yapayım.
Yağmuru hiç sevmiyorum. Wither clear miydi neydi?
Hı hı, oldu.
Oh iyi bari. Hava neden bu kadar hızlı karardı?
Ne bileyim çok hızlı karardı hakikaten.
Ben parlaklığı bir karanlık değil. Parlak yapınca gözüm aydınlandı ya. Hem izleyiciler açısından böyle daha kolay olur. Bal kabağı.
Ha koyun buldum.
Kes kes. Ben koşmayacağım ya. Ha sen buradasın. Aa bambu gördüm. Lan düştüm. Benim canım çok az. Şunları da kırıyorum. Lazım olur.
Şu an bende dünyanın burası yok.
Bende de yok.
Yüklenir.
Bambu.
Bambu.
Aa şey bunları biliyorum, kakao.
Ha büyümüş kakao. Ha ver ver karpuz karpuz. Çok açım ver. Ya da yemeyeyim. Ha ama karpuz tohumu değil ki bu. Yiyeceğim. Örümcek sesi aldım. Ananı. Vallahi örümcek geliyor. Öleceğim. Gel lan gel. Vallahi gidiyordum ha. Bulut bize yatak lazım. Lan. Creeper. Lan. Lan. Bulut.
Efendim.
Öleceğim. beş tane creeper. dört creeper mı ne geliyor? Kendimi saklama taktiği. Dur ya da şu an olmaz. Bir de karpuz buldum. Bunları kıra kıra kaçıyorum.
Peki ben bir giriş yapıyorum.
Tamam. Gelme lan. Lan! Pis creeper. Arkadaşlar hemen gidip eşyalarımızı geri almamız lazım. Abi o tıs sesini duyduktan sonra artık her şey çok geç oluyor. Nerede öldüm lan ben? Ha ora. Lan örümcek koş. Lan bir daha creeper geliyor. Kendilerini öldürüyorlardı. Ben bir on sekiz P V P'sine alışkınım. Bu ne?
bir sekiz mi diyeceksin?
Ha bir sekiz. Pardon. Baltam da kırıldı. Harika.
Geliyorum.
Gel gel. Yardım lazım.
Neredesin?
Ama ben karpuz sömürüyorum. O ilk spawnlandığımız yerden sola doğru gel.
Ama spam nerede? Ben bir yere geldim ama.
Bulut inşallah çok uzaklaşmamışsındır. Onam. Eyvah.
Ha gördüm.
Ben spawn'a geliyorum, orada buluşak.
Gördüm gördüm seni.
Aga. Ulan.
Oh be. Geldi. Canım yok. Yarım kalbim. Lan skeleton. Allah. İyi koyundan bu kadar aksiyon olur mu lan? Yarım kalbim var.
Gelsin gel gelsin.
Gel lan şimdi.
Yani bir canım kaldı. Bir kalbim işte.
Karpuz vereyim mi? Şeyin var mı hiç?
Ee, bir tane koyun eti var mı?
Lan!
Hayır.
Lan eşyalarını aldım, kaçıyorum, dur dur. Bu gece. Bulut gel. Spawn'dan hiç uzaklaşma, ben geliyorum oraya. Sabah olsun te- tekrar araştırmaya başlarız etrafı. Spawn'a geldim, neredesin?
Burada.
Neredesin oğlum? Ha gördüm. Lan ben de öleceğim. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
Oyun kasıyor.
Lan eşyalar gitmiş. Ölme.
Düştüm.
Lan bırakın eşyalarımı.
<laughs>
Oğlum. Al lan. Al lan. Geberin ya. Sana gel gel. Bakma öyle bön bön. Lan. Lan. Heh. Aga gel. Gel o üst yere gel. İçimizden geçecekler yoksa. Skeleton sesi aldım valla. Neyse. Tamam kurtuldum, gel.
Geliyorum, oyun kastı.
Hmm. İsmime gel, buradayım. Gel şuraya. <laughs>
Heh. Şuradan kas şey yapma.
Aga aklıma çok çok güzel bir fikir geldi.
Kazmaya başlayalım.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Ev yaparken yani.
Hı.
Şu anlık değil de.
Kazandım.
Ee, şuradan bir çıkabilirsem. Gel arkadan çıkış yaptım. Bu, bu madene alt kat yapacağız, depo. Üst kata da balkonlu bir tane villa. Camlı. Çok güzel olur. Evi bana sal sen. Sen kasıl.
Tamam.
Al sen şey.
Ah yaptım.
Ne yaptın lan?
Aşağıdayım.
Ana. Neyse al sen şunları bak. Sen kasılırsın diye sana veriyorum. Kendime yapmıyorum. Al. Al iki tane. Al acıkırsan. Lan dur. Hadi aslanım. Git bana güzelce kasılıp geri gel. Arkadaşlar biz de o sırada gidelim. Biraz koyun arayalım. Çıkınca bana eşyalarımı versene.
Tamam.
Sen kasıl, sana vereceğim zaten. Ka ben de kasıla durayım.
Geldim. Zombi gibi yerden çıkıyorum.
<laughs>
Kanka sen niye yüzüyorsun?
Yüzmüyorum ki.
Heh şimdi düzeldi. Ben de yüzüyordum.
Bak isimler hala duruyor hatta.
Tamam.
Ha, ha, eyvallah. Ben gidip bir şeyler avlayayım. Karnımız doysun. O ne lan? Oğlum odun var.
Nerede?
Biri koy.
Ha ben.
Sen mi koydun?
Ha? Ha aynen aynen. Ağaç oradan hani yaprakları kırdığında gidiyor ya.
Ha tamam.
Ben dedim en son çıkaracağım.
Sen odun kasıl aga.
Ben burada sıkışmıştım.
Tamam ben de şuradan bir bize yiyecek kasayım. İsimler hala duruyor. Sen niye çıktın?
O yine dünya yüklenmiyor ya gir çık yapıyorum.
Ha.
Videomuz kaç dakika? Tamam on dokuz. Bir yarım saate kadar bir on dakika daha çekek. Tam bayağı karpuz oldu. Biraz keşif yapayım.
Ben karpuzlar doyuruyor da çok şey yapmıyor. Doygunluk vermiyor.
En azından doyuru, aynen şimdilik.
Ama şimdilik yeter.
Şimdilik ne ya? Ben bir de bayağı bir kakao kasıyorum.
Kakaoyla kurabiye falan yaparım.
Tamam. Tavuk. Gelin lan buraya. Gel gel.
Neredesin?
Kanka sen odun kas odun. Bizim base'den ayrılma. Ben geleceğim. <clears throat> Aha. Bulut.
Ne oldu?
Şey. Huysuz cadı. Huysuz köylü mü deniyordu? Kötü köylü mü ne? Onların base'i.
Ee, şey mi yağmacı?
Ha evet yağmacı.
Kanka neredesin?
Kanka direkt rushlamayalım bence.
Hmm. Bir sen şey konumunu, konumuna S S al sonradan geliriz.
Döneyim mi ben? Shift F üç. Print screen. Aldım.
Gördüm seni.
Lan oğlum. Toprak yazıyor ya. Yazma bir.
Kanka kalkan alalım bence.
Bir saniye lan.
Ee, bir de bir tane yatak mı yapsak?
Oo.
Çok var onlardan çok çok.
Aha. Biri beni gördü geliyor şerefsiz.
Kanka kaç kaç.
Çok mu vuruyor bunlar?
Ya vuruyorlar ama güzel. Bir dört kalp falan galiba.
Oğlum ben alırım lan bunları. Gel lan. Gel lan. Ağlama bot.
Kanka bence <laughs>
Evet arkadaşlar bugün yağmacıyla face to face atıyoruz.
bir tanesi saldırsak alamazlar.
Geber.
Bir tanesi kamikaze attı üzerimize.
Oo iki, iki geldi, iki geldi. O sende bu bende.
Hayır. Ölüyorum.
Aldım bunu.
Geliyor. İki buçuk.
Bunu da aldım. İki bu.
Aa, kırılmış portal var.
Aga sunucu lagda öldüm kesin.
Ay.
Öldürdüm onu da be.
Hayır. Kanka ölüyor.
<laughs> Slash give Hero öldü.
Ah.
Oğlum ben buraya yağmalıyorum bunlar gelesine kadar. Aa, portal var.
Orada lootum var, geberdim.
Lan. Oğlum bu yağmacılar çoğaldı, ben de kaçıyorum. Loot'unu alıp geliyorum ben senin. Ateş etme lan.
Tamam.
Aga. Lan ölüyorum.
Kanka kaç.
Chest'im biraz obsidyen aldım chest'ten. Oğlum gelmeyin lan.
Koyun var.
Aga geldim. Oraya, burası zaten bize baya yakın, geliriz buraya.
Çok iyi spamımız var.
Sen spamdasın değil mi? Geliyorum.
O çöl mü herhalde? Dün zaten.
Oğlum orada hem end portalı var. Hem de yağmacı. Aga vallahi zor kaçtım. Bizim o boktan base yaptığımız yere gelsene.
<laughs>
<laughs>
Geliyor.
Ey ey, çimenleşmiş lan bura. <laughs> Lan dört yünüm var, hayır ya.
Benim de dört var.
Ha Ozan tamam. Gel.
Bir koyun şamarladım.
Aga ben bir tane de şuradan.
Mükemmel bir yerimize gidiyoruz.
Son middle base. Orayı da bir orayı da kapayım.
Son model by Very good. X X Baba Pro ev.
<laughs> Bu geceyi de atlatalım, sonra kapatalım, ikinci bölüme başlayacak. Biz hemen başlarız, tamam.
Aynen.
Gel aga şuraya kapayım.
Karpuz.
Şimdi atsana bana.
Abi bir de oynayınca değişik bir şeyler oluyor.
Yünü atsana.
Buranın altına girebiliyor.
Yün at yün. Lan.
Ay pardon.
Uyuyalım bitirelim. Gel. Düğün iki. Evet.
Uyu veriyoruz.
Arkadaşlar. Gel aga. Ben bu videoluk bizden bu kadardı. Görüşmek üzere. İkinci bölümde daha fazla şey yapacağız. Bay bay.